Merhaba arkadaşlar, bugün size küpte algoritma okumaları öğreteceğim. Çok zor gibi gelebiliyor. U yazıyor, R yazıyor, L yazıyor. Hiçbirini anlamıyorsunuz. Fakat aslında çok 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 basit. Hızlıca videoya geçelim. R demek sağ tarafı bir kere yukarı demek. Bunun mantığı şöyle. R right, right demek. İngilizce'deki sağ anlamına. Sağ bir kere yukarı. Eğer R üstünde de bir tane çentik varsa sağ aşağı demek. Şimdi U'yu gösterelim. Normal U yazıyorsa üst kısmı bir kere sol. Eğer U yazıp bir tane de çentik yazıyorsa üst kısmı sağ. Bir de 2 falan yazıyor. Onlar da çok basit. Normal U yazdığını düşünün. U bu şekilde. Fakat bir de U2 yazıyor. 1 2 kere çevirirsiniz. Bu şekilde oluyor. Yani 2 falan sayılar sizin kafanızı karıştırmasın. Sadece ne kadar çevirmeniz gerektiğini söylüyor. Geçelim left. Yani L harfi. Eğer sadece L yazıyorsa sol tarafı aşağı indireceğiniz. Fakat L yazıp bir tane de çentik varsa sol tarafı yukarı çevireceğiniz. Evet, şimdi F yani front. Front demek bu ön kısım. Front dediğinde çevirdiğimizde önümüzdeki renk bir şey olmaz. Fakat yan taraftan bakın şuralardaki renkler değişir. Sadece front yazıyorsa, sadece F yazıyorsa bu şekilde çevireceğiz. Tam tersi. Yani F ve çentik varsa bir tane bu şekilde çevireceğiz. Arkadaşlar bunları mesela sadece R'yi öğrendikten sonra R'ye ve çentiklisini öğrenmesi çok basit. Yani R böylese R çentik attığında tam tersi oluyor. Çok basit. Şimdi B. Bu birazcık karışık. B normal bir B yazıyor ise arkayı. Burası önümüz, burası arka kısım. Turuncunun son şeyini. Eğer normal B yazıyor ise bu şekilde. Bu şekilde. Eğer B ve çentik yazıyorsa bu şekilde çevireceğiz. Örnek. Biraz daha örneklerle çalışalım. Aa, bir tane de şey var. Y. Eğer Y yazıyor ise böyle çevireceğiz. Bakın Y yazıyor ise küpün hiçbirini çevirmeyeceğiz. Küpün tamamını çevireceğiz. Y yazıyor ise böyle. Böyle, böyle. Bunun gibi biraz örnek verelim. Şimdi minik bir örnek verelim. Right.
Front, left, left, yani bu şekilde arkadaşlar. Bir de bunun tam tersini yapalım. Left ters, front ters, right ters. Başka nasıl bir örnek gösterebilirim? Tamamdır. Bilindik bir algoritma, basit bir algoritma bu. Bunu nasıl yap? Heh. Right U ters, yani U ters arkadaşlar. Sonra right ters U. Right U ters, right ters U. Right U ters, right ters U. Bakın bunu uzun süre tekrarlayınca da söylemeye çok gerek yok. Ve bu şekilde küpümüz olmuş oluyor. Böyle pratik yapabilirsiniz. Bir kağıda da yazabilirsiniz. Mesela bizim bir tane kağıdımız var. Küçük bir tane. Şöyle bekleyin. Size de göstereceğim şimdi. Mesela bunun gibi. U ters sağa döndürme. L ters sol yukarı. Bunun gibi bir kağıt hazırlayabilirsiniz kendinize. Ben böyle bir kağıt yaptım kardeşime öğretmek için. Asistanım. Evet, sağlıcakla kalın. Videoyu beğenip abone olursanız devamını getirebilirim belki. Şu arkada gördüğünüz küpleri de yaparım. Evet, görüşürüz.